Arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars videosu gelecek dedim. Bir haftadır video çekmiyorum arkadaşlar. Bunun için sizden çok ama çok özür dilerim. Brawl Stars videosuna başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars'a gelecek. Bizim Instagram hesabımızı bu arada takip etmeyi unutmayın. Barkin BRK diye takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada dediğim gibi bana burada biliyoruz, bizim küçük olduğumuzdan dolayı yorumlarımız kapalı durumda. Ve bunun için de bana Instagram'da yazabilirsiniz. Hangi videolardan bekliyorsanız, PlayStation videosu mu ya da diğer videolardan OSM olabilir ya da PUBG Mobile Lite olabilir. Dediğim gibi o videolardan bekliyorsanız yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsanız yüz kameram açık değil çünkü yüzüm biraz biraz, yani şöyle diyeyim ben size. Facecam'ı açmak istemedim ama bir ay sonra falan rahat açacağım. Burada arkadaşlarım var. Siz de arkadaşlarımı ekleyebilirsiniz. Burada da kulübümüz var arkadaşlar. Kulübümüze gelin. Barkin ailesi diye. Barkin ailesinin resmi kulübü. Herkes gelsin arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu sıfır. Ben bunu 1000 yapacağım arkadaşlar. Büyüye büyüye sayıları arttıracağım. Gelen kıdemli üyedir ya da başkan yardımcısıdır. Onun karar vereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hemen arkadaşlarımın ilk onun ismini sayayım size. Yunus DH Pro 18, Smil, Kral Yakuza, Grobson Olit, Alper Pro'dur, Vincent, Kobros Noam, Star Brevler, Noob Ali, Nico, No okuyamam zor, Usta, Leon ve ben, Laskobat, Partner, Marvan, Süper Amit. Süper Amit çok küçük bu arada. Crazy Alpha, Crazy. Crazy arkadaşım 8000 kupada kalmış, 8200 kupada kalmış. Bugün arkadaşlar şöyle de geri kalanları da size şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda zor bir süreçten geçiyoruz. Evde kalın, güçlü kalın diyeyim, ne diyeyim. Şimdi arkadaşlar 10.030 kupayız. Bugün sizlerle beraber toplamda 4 tane maça gireceğiz ve bu 4 tane maçı yapacağız. Ama bir hashtag başlatacağım arkadaşlar. Bu hashtag'i de bunu yap diye bir hashtag.
Bunu yap hashtag ile bana Instagram'dan mesaj yazıp tabii daha şu an Instagram yüklü değil. Instagram'ı daha yükleyeceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi o hashtagle bana Brawl Stars'ta ya da istediğiniz videolara bana yazabilirsiniz. Brawl Stars'ta da mesela challenge'lar olacak. Şimdi arkadaşlar bir maçımıza girelim. 3 dakikadır konuşuyorum. Özür dilerim. Saatimiz bu arada 8.31. Sabah çekmek istedim ve maçımız başladı. Evet, koşalım. Arkadaşlar Emzi mi Emzi, yani bunu ben çok tartışıyorum arkadaşlarımla. Emzi mi Emzi mi? Ben adını söylemek istemediğim karakterle oynuyorum. Yani hatta şöyle ben, ha pardon arkadaşlar, oyunun sesini kısmıştım. O yüzden oyunun sesi gelmiyor. Tamam. Olabilir. Şimdi şuralara doğru gidelim. Bugün dediğim gibi sizlerle kupa kasacağız. Orada Brock var. Şöyle Bro dalabilir miyiz? Dalarsak muhtemelen ölürüz. Ama ultisi var. Yanabiliriz ultiyle. Orada Colt. Aha. Evet. 6 kişi kaldı. Oo, çok iyi attı. Ama Colt onu aldı. Colt gelsin. Colt, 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 Colt. Öldük arkadaşlar. Yani 3 saat enerjiyi vermedi bize. Olsun. X artı 5 almışız. Güzel. Şöyle dediğim gibi size karakterlerimi de göstereyim. Öylelikle şey yapacağım. Evet. Bum. Geldi abi. 20 rütbelik Rosa. 22 rütbelik Frank. Arkadaşlar Jesse ile hiç kasmıyordum. Sonra dedim ki şeyleri geliştiriyorum. Bunu da geliştireyim dedim. Bunu da geliştirmeye başladım. Sonra Shelly ile daha çok kasabilirim. 8 bit. Allah. Evet. 8 bitle aynı şekilde Jacky ile, Bull'la, Carl'la ve Sandy ile kasabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyuna bayağıdır girmiyordum ve bu karakter gelmiş. Güzel bir karaktere benziyor ama zaten yani şunlar artık bana çıkması gerekir yani. Ama onlara şimdi diyeceksiniz bak onlar çıkmasın bile bari bunlar çıksın ya. Bunlar bana hiç çıkmadı yani, böyle bir şey olmaz. Kutu açalım arkadaşlar. Hadi açalım. Bum. Açtık abi. Evet arkadaşlar, buradan da sohbette gelirseniz mesajlaşabiliriz. Şimdi ikinci oyunumuza da girelim. Evet, giriyoruz.
Bilmiyorum ben. Çünkü doğru söylüyorsam bir video yapmak istiyorum. Kasmaya çalışıyorum. Yeni bir karakter mi derseniz evet, yeni bir karakter. Özellikle hani etrafa yayması özellikle çok güzel bir şey. Arkadaşlar hemen burada bir tane daha böyle Beni alır mı? Beni alır mı? Alabilir. Ben de onu alabilirim. Alırsa ben de onu alırım. Alır mı? Alırsa arkadaşlar Ramazan var. Vuruş fanları da şöyle bekliyorum. Ben arkadaşlar uyanamıyorum. Aha. Yayamadı. Yayamadı. Abi etrafa yaysak kesinlikle onu alır. Abi oyun maçla bitiriyor. Gel. Gel. Hadi be. İşte bu ne bari hem biraz hızlandırmaları gerekiyor. Instagram'dan bana. Aha. Abi vermem mi? Şöyle, şöyle, çok güzel. Güzel. Hadi oğlum. Hayır. Hayır be, yine dördüncü olduk arkadaşlar. Çok sıkıştım Jackie'ye. Kim alacak? Bul gider. Bo giderse alır abi. Bo giderse alır. Neyse arkadaşlar. Yine artı 5 aldık. Evet, 64 tane yaptık. Güzel. Güzel, 6 tane var. Şimdi 3. oyunumuza da geçelim. Bu oyunda da yine oynayacağız. Arkadaşlar dediğim gibi videoda olmazsam eğer klanımıza gelirseniz birlikte oynarız. Hemen ben size şu şeyimi de göstereyim. Sahip olduğum ID'mi. P09 LJ9 YQR dediğim gibi. Evet, son maçımıza da girelim arkadaşlar. Sonra videomuzu bitirelim. Şarjım bu arada 9.
Arkadaşlar, ben bu oyunu saymayacağım tabii ki de. Bir tane daha -5 yedim ya. Bu arada hangi karakteri şey yapmamı istiyorsanız 20 rütbe, yani şurada hangi karakteri 20 rütbe yapmamı istiyorsanız dediğim gibi Instagram'dan yazın. Instagram'ım BarkinBRK, hepsi küçük ve birleşik. Sanchez. Evet arkadaşlar. Mr. P abi var. Mr. P abi. Mr. P. Mr. P abi. Abi Mr. P'nin şeyine hayranım. Hem duvara ateş atıyor ya arkadaşlar. Ona hayranım. Arkadaşlar, yorumda bir tane video gelir mi? Tam olarak bilemiyorum. Arkadaşlar, bu kadar yeterli. Yine eksi 5 yedik muhtemelen. Eksi 3 yemişiz. Bu kadar yeterli. Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Kazandığım kupaları yine şey yaptım. <laughs> Neyse, kutu açalım. Evet arkadaşlar. Bu arada savaşçılarımızı güçlendirelim diyor. Tamam, güçlendirelim hemen. Basalım. Arkadaşlar, daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız Instagram'dan yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.